Merhaba, bu çok uzun bir konu çünkü bizim ülkecek maalesef kültür sıkıntımız var. Kültür çatışması oluyor o yüzden her yeni birisi doğduğunda diğeriyle. Of, çocuk büyütmeyi bakmayı da bilmiyoruz. Eğitim vermeyi de bilmiyoruz ebeveynler aile olarak vesaire. Hani o yüzden çok bir şey söyleyemiyorum. Hani eskiden mesela üniforma olurdu ama o kadar boktan dikilirdi ki o boktan şeyi giymek zorunda kalırdı insanlar ve kendisini içinde bir şekilde kendisi gibi ve rahat hissetmediği için e, karakter baskılanması olurdu. Ama şimdi bu Z kuşağında bir rahat bıraktılar. Onu da fazla rahat bıraktılar. Olmuyor. <laughs> Ya bu ülke olarak ne yapsak olmuyor maalesef. Ben yönetseydim öncelikle öğretmenlerin sözü geçerdi. Ama en iyi öğretmenler atanırdı ve onlar mesela belli bir herhangi bir şeye tabi tutulurdu. Yani bu şey için de geçerli. Öğrencilere sorulması lazım. E, memnun musun değil misin ya da bir herhangi bir zamanda bile bir şikayet gelse bunun dikkate alınıyor olması lazım. İftira dışında, yalan dışında, çarpıtma dışında. Yani herkes bir haddini bilecek. Yani öğrenciler de öğretmenlere karşı haddini bilecek. Öğretmenler de öğrenciyi suistimal etmeyecek. Ben, ben, ben deyip. Çünkü geçmişte şikayet edemiyordunuz. Etseniz bile hiçbir şey olmuyordu. Ama sonrasında öyle bir devran döndü ki öğretmenlere e, iftira atıp bir şeyler bir şeyler. Daha geçen bile gördüm bir dershane öğretmeni atılmış yani bir tane velet yüzünden. Ve bir anlamı da yok. Yani atılma sebebinin e, işte TikTok var filan filan demiş, bir sürü muhabbet. Yani hem kankilik etmiş, kankilik ederken kuyusunu kazmış ama ne mana onu da bilmiyorum. Ahlak sorunumuz var. Edep sorunumuz var, eğitim sorunumuz var, kültür sorunumuz var, var da var. Ama en basite indirgeyecek olursak diyorum ya, en iyi öğretmenleri atar, atardım okullara. Öğretmenler de öğrencilerden, öğrenci de öğretmenden şikayetçi olabilirdim ama edebiyle, belli bir dozda. E, derdi neyse, boku çıkmayacak şekilde öyle biraz düzelmemiz gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Yani bu kadar aslında çok kısa gibi oldu ama öğretmen öğretecek. Ama öğrenci de öğrenciliğini bilecek. Çünkü zaten on sekiz yaşına kadarki sonrasında da e, bir şey öğrenmekten başka bir e, işleri yok. Yani o yüzden yok makyaj yapalım okula gidelim. Yok ilk okulun ilk günü makyajı, yok okulun ilk gününe giysem diye sikindirik şeyler paylaşılıyor sürekli. Çok gereksiz. Yani bu süslenme yeri değil okul ya. Bu kadar abartma da gerek yok bir şeyleri diyorum ama hiçbir sınırımız çizgimiz yok maalesef. Bu kadar şimdilik.